Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrardan Lancelot oynuyorum. Lancelot oynamayı seviyorum. O yüzden linçlemeyin. Abi eğleniyorum kahramanı oynarken. Niye beni linçliyorsunuz? İzleyin işte, ne güzel. Mekanik kahraman. Vallahi oynatmıyorsunuz diye elimde soğudu. Size kızgınım. <laughs> Kasacaklar. Ne kasacaklar? Basacaklar mı diyor. Ne diyor anlamıyorum. Lancelot'u beğendiğinizi belli etmek için like atın. Ben de mutlu olayım. <laughs> Lütfen. Buna ihtiyacım var. Bu moral like'ına. La benim red nerede? Adam alıyor. Lan lan. Çarpım yok. <laughs> Lan redimi aldı. Hain. Ben de seninkine gideceğim. Ben de senin redine gideceğim lan. Senin redini alacağım ben. Oğlum. Bedelini ödeyeceksin kanka. Auralt buraya gelmeme büyüsü. Lütfen gelme. Link sen de orada savaş. Ben burada işim var. <laughs> İşim var. Sal beni. Aha. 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 First blood. Hadi gide iyisin. İlk item her zamanki gibi ikinci balta alıyoruz arkadaşlar. Kahramana yakışıyor çünkü. Siz de almanız gerekiyor. Gidip avcı darbesi falan almayın. İkinci balta alın. Mutlu olun. Bu aralar aşırı fazla içerik çıkaramıyorum. Kusura bakmayın bu yüzden. Ailemin yanındayım. Çok fazla oyun oynayamıyorum. Video da zor çıkıyor yani. Umarım arkadan sesler gelmiyordur. <laughs> Çok fazla çıkaramıyorum içerik. O yüzden kusura bakmayın, öyle ahım şahım videolar atamıyoruz. Ne çıkarsa o bahtımıza. Umarım bu maçta güzel olur çünkü bugün daha fazla oyun oynayamayacağım. Hesap bile değişmeye üşeniyorum var ya. Full bu hesaptayım.
Bu bozuk. <laughs> Yeni main'in Gord. Hadi bakalım. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Çok iyi çekti lan. Çekemez diye tahmin etmiştim. <laughs> Harbiden çekemeyeceğini düşünmüştüm. Helal olsun. Güzel. Kostüm yüzünden hiçbir şey anlamıyorum. Kimin altında birinci skill var, kimin altında yok. Ama olsun. Aa, çok iyi tuttu. Lan. Lan. Kesemeyeceğiz. Neyse. Yapacak bir şey yok. En azından base attı. Flash'ı da yok. Bizimki bota gittiyse mid farmına çökelim. Geliyorum ben de bota doğru. Öldü sanırım bu arada. Aynen. Oğlum bir daha iyi çekiyor ha. Furkan. Bu da mı kaçacak? Abi <laughs> yeter artık. Yeter, kaçmayın. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ama kaçmayın. Bizim Franco iyi çekiyor. <laughs> Oğlum çok tilt oynuyor. Geldim. <laughs> Oha. Güzel. Bu arada bu Auralto O T P'di yanlış bilmiyorsam. Hep Auralto oynuyor. Önceden ormanda oynuyordu sanırım, lane'e geçmiş. İlham bir saniye içerisinde hazır. Çok güzel. Oraya bir yardımcı olabilir miyiz? Demek yemiyor Kufra. Hadi oğlum. <laughs> Sonunda öldü. Helal, kestik. Şu farmlara ortak olayım. Teşekkür ederim. Link Baba buradaymış. Çok güzel.
O maç hiç açılmadı lan. O kadar kill aldık ama böyle her sabit maç. Bir bottan açabildik bir tur. Biraz maçı açmamız gerekiyor fightlarla falan. Bu kadar sabit olmasını pek istemiyorum açıkçası.
Ult is not ready. Killing spree. Our turret has been destroyed.
Çok güzel. Bizimki de solo kill attı. Red'ini de aldım ben. Şimdi Turtle'a gideriz. Bir de Turtle buff çakarız üzerine. Tam olur. Ama ona da yardım edebilirim. Ölmezse. Güzel kesti bile. Hadi Aural'da dive atalım. Çünkü bunu gerektirir. <laughs> Tamam, güzel. on iki level. Oğlum oyunda Maşa vardı. Oyunda Maşa vardı, unuttum. İğrençsin Maşa. Geliyorum Clint'e. Çeker mi? Hiç sanmıyorum. Bu sefer olmaz. Oğlum çok iyi çekiyor ya. Aman dikkat. Ben Blue'yu Blue'yu alacağım. Şu buff'ları bir tazeleyeceğim. İşim gücüm var. Aa, asist aldım. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Çok severim free asistleri. Güzel. Bayağı dürttüm. Bir tur çıkayım. Ölür mü o da? Flash çaktı. Okey. Teşekkür ederim Maşa adam. Dünyanın en iğrenç maşasısın. Ver onu bana. <laughs> Ezik seni. Seni gidi ezik. Seni gidi ezik. Çok iyi çekti. Kes bunu. Güzel. Şimdi Lord çıktığında da bir Lord patlatırız. Ama maç bitmez herhalde. Çünkü çok ortada gidiyor. Ortada dediğim ağır bir baskınlık yok maç içerisinde. Okey. Arada delay giriyor. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama birden donuyor oyunum. O da evde birkaç kişi kullandığı için interneti.
Güle güle. <laughs> Güle güle. Bir daha girdi.
Shut down. An ally has been slain.
Şu buff'ları falan full alayım. Abi oyun deliriyor ya. Tipe bak. <laughs> Evet, sonra bir lord çekeceğim derken bizimkiler düştü erken. Bu arada anlamadığım bir şekilde evin kapısına bir anahtar soktu. Sonra geri gitti. Sanırım yanlış ev veya hırsız bey sesimi duydu geri gitti. <laughs> Bilmiyorum.
An enemy has been slain. Double kill.
Güzel. Nereye gidiyorsun lan? Beni mi bırakacaksın? Beni yarı yolda bıraktın. Seninle savaşıyordum. Gerçek bir savaşçı ruhu bu değil adamım. Gözümden düştün. Oğlum harbi Maşa'yı görmüyorum bak ya, hala split'te. Neredesin lan Maşa adam?
Ult is not.
Artık işe yaramanın vakti geldi. Çünkü sen bir Maşa'sın. Hadi Furkan yap şovunu. Keselim hepsini. Fırla hazır. Ne yapıyorsun oğlum fırlayla? Allah. Korktum valla. Ee, bunun ikinci skill'i devam ediyor. Ne saçmalık. Ne biçim, ne biçim bir saçmalık bu.
Good game. You destroyed
Şuna bak. Yeşil ördek yavrusu. <laughs> Alien. Bizimkileri orada bir şeyler yapıyorlar gibi ama selam Clint. Aleykümselam, ben giderim.
Ally has
Güzel. Teşekkür ederim. Vallahi uzun zamandır oynamıyorum. Çok büyük bir fail yok ortada.
been slain.
Solo videoları istiyorsunuz, çekeceğim de. Dediğim gibi vaktim yok arkadaşlar öyle. Aşırı oyunda değilim.
Okay, your
Yakında çekerim ama. Siz yeter ki. Onu da çekti lan.
shut down. Legendary.
<laughs> Oha. Oğlum çok iyi çekiyor.
Yeter artık, şu lanet maçı bitirelim. Yoksa late'e kalırsa hop bidik hop bidik olacağız. Maşa güzel kardeşim. Artık hadi. Hadi kardeşim, seninle beş girdik. Hadi daha bir şeye yara yani. Artık yap şu şovunu. Yoksa gerçekten sana engel atmak üzereyim. Şuna bak, bir daha bozdu. Bir daha çekildi.
Enemy has been slain. Okay.
Hadi Maşa oğlum. Öldüm bu arada, hayırlı olsun.
Shut down.
Hadi Maşa, haydi haydi koş oğlum. Koş oğlum. Yakala yakala yakala.
Okay.
Şuna bak ya.
Okay.
Gerçek bir Maşa olsaydı kuleleri tanklayıp bottaki kuleyi açardı. Bu çocuk değil.
Okay.
Şimdi kızacak, bana bir şey yazacak. <laughs> Oğlum biliyordum, bak bak biliyordum. Ne yapayım kardeşim? <laughs> Yazacağın adım gibi biliyordum.
An ally has been slain. Okay.
E takım ruhunu teslim etme Vol bin beş yüz çakıyor.
Vision for me.
Vallahi gelmeye çalışalım arkadaşlarım da sek sek güle güle sek. Allah milyona vuramadık. Neyse. Gerçek sek bir Lancelot gibi sek sek oynadım. Bak pasif biriktirdim. üç hop. Gördünüz değil mi? Bunun adı Lancelot pasif biriktirme muhabbeti. Kardeşim sen al Lord'u. Ben de Give'yi kesmeye gideceğim. Haydi. Düt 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 düt.
Okay.
Ananı satayım. <laughs> Evet. Teknik bir aksaklık oldu arkadaşlar. O yüzden Nive'yi kesemiyoruz.
Okay. An ally has slain Lord.
Allah'tan Maşa işe yarıyor. Gidiyor Lord Mort alıyor. Başka bir işe yaradığı yok güzel kardeşimin. Sağ olsun gidiyor Lord <laughs> Mort'u alıyor. Çok ezik biri ya. M V V sensin. Vay be. Neymiş o?
Evet. Bizim M V B öldü. Oha, yamulttu adam beni. Evet, hadi hadi maşa. <laughs> Keseceğiz, ha gayret, vurun. Vurun artık. Ha gayret. Sonunda kardeşim, sonunda. E, maç bitmiyor. Böyle oyuna zogayım ben ya. Bu ne böyle? Lan ne güldüm. Oğlum bu adam Türk müymüş lan? Ben bunu İranlı İranlı zannediyorum.
Our turret has been destroyed.
Hadi bu sefer. Hadi bu sefer adam gibi bir fight. Geldim Alien. Hadi Alien. Kanıtla maşanı. Hadi Alien. Hadi Alien. Hadi Alien. Hadi oğluşum. Vur artık. Vur. Helal ya. Franco. Hepsini çekiyor. Aha. Güzel. Hadi bitirelim. Lütfen bitsin artık, kurtulalım bu eziyetten. Sabahtan beri aynı maçtayız. kırk iki tane takım kili var. Rakipte at-, yirmi tane var. altmış dört tane kill var maçta. altmış beş oldu. altmış altı oldu. altmış yedi. altmış sekiz. <laughs> İğrenç. Arkadaşlar bu videoluk bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben gidiyorum. Like atmayı da unutmayın. Lancelot'u seveceksiniz. Sevmelisiniz. Çünkü Lancelot çok havalı. Hadi bay bay.